Quem mostrava esse caminho longe, esse caminho para São Tomé. Quem mostrava esse caminho longe, quem mostrava esse caminho longe, esse caminho para São Tomé.
Evet. Bisikletçiyi de son dakikada aldım karemin içine. Seferihisar 20 kilometre, Selçuk 90, Kuşadası 98.
Evet. Selçuk'a da buradan mesela eğer merakın varsa uğrayabilirsin. Selçuk'ta biliyorsun
Biliyorum canım, kalesi var, şeyi var.
şey var, Meryem Ana.
Şey var ya, tabii tabii Meryem Ana da var, şey var.
Meryem Ana.
Aşağıda.
Hristiyanlar oraya biliyorsun şey olmaya geliyorlar, hacı olmaya geliyorlar.
Biliyorum, biliyorum. Tabii tabii biliyorum canım. Çok eskiden geldim gittim. Meryem Ana'yı bilirim. Meryem Ana aşağıda da şey var. Harabeler var.
Selçuk Kalesi var.
Selçuk Kalesi üstte bir de şey.
Keçi Kalesi.
Bir de şey var ya. Antik kent var küçük.
O Keçi Kalesi'nin hikayesini biliyor musun sen?
Yok, onu bilmiyorum. Şöyle de bir kendimi de şey yapayım.
Şimdi oraya Keçi Kalesi derler.
Selfie yapayım. Evet.
Selçuk'a girerken böyle bir kale vardır.
Evet.
Zamanında böyle düşman, şimdi tabii bilemeyeceğim kim düşman da, kaleyi koruyan şey subay, çok az askeri var. Bilemiyor, gelen düşmanı da yenemeyecek.
Evet.
Keçilerin kafasına meşaleler bağlamış.
Ha, ordu yapacak.
Sürü ki evet, meşaleler bağlamış. Gece keçileri böyle salmış.
Yer ki burası da. Evet.
Tabi düşman bakmış ki çok kalabalık. <laughs> Vazgeçmiş, geri püskürtmüş.
<laughs> Vazgeçmiş.
Yani böyle bir hikayesi var bunun.
Ne güzel işte, gayet güzel. Hikayesi var, evet.
Onun için Keçi Kalesi derler oraya.
Evet. Orada bir de küçük bir pırpırlı uçakların inip kalktığı bir hava meydanı vardır. Tam Kuşadası'na giderken solda.
Var, evet. Var, evet, evet. Daha çok tarım uçakları, tarım ilaçlama uçakları.
Evet. Şeyi var. Şimdi burası Güzelbahçe oluyor değil mi?
Burası Güzelbahçe'nin, evet, Yelki kasabası.
Yelki mi?
Yelki mahallesi.
Ya Yelki. Yelki mahallesi, tamam.
Sol taraf Yelki.
Eskiden köydü biliyorsun. Şimdi hepsi mahalleye döndü.
Şimdi evet, yani buralarda hep tek katlı, iki katlı evler vardı.
Evler vardı, evet.
Şimdi hepsi yıkıldı, apartman oldu.
Şehir oldu.
Şimdi bu evler falan hep milyon dolarlık evler.
Evet.
Bu sağ taraf Bademler Köyü.
Bademler Köyü, evet, sağ taraf.
Evet, Türkiye'de camisi olmayan tek köy burası, Alevi Köyü'dür.
Tamam.
Şu sağ taraf.
Anladım. Adana'daki Yenice köyü, Yenice gibi.
Evet, Alevi Köyü.
Evet.
Biz buradan dönüyoruz. Bak Gölcük, Gödelci, Çamtepe, Efem Çukuru diye köyler var.
Gölcük. Bizimki Efem Çukur.
Hayır, Gölcük.
Ha, Gölcük.
Gölcük köyüne gelmeden.
Aa, çok güzel. Şu anda sevgili Osman kardeşimin çiftliğine gidiyoruz diyelim. Doğru mudur ya, bahçesine?
Evet. Evet, çiftliğe.
Çiftliğe gidiyoruz, öyle diyelim.
Bak burada yeni yeni binalar başladılar yapmaya. Doğalgaz bile geldi bak buraya. Şu anda
Bu şey mi? İzmir Büyükşehir Belediyesi değil mi buranın şeyi gene?
tabii doğalgaz geldi. Evet.
Evet. Gayet güzel.
Bak mesela şu sol tarafta yeni bir villa grubu başladı. Gördüğünüz solda.
E tabi sen zamanında bahçeyi aldın değil mi? Toprağı aldın.
Ben 12 sene oldu.
İşte şimdi almaya kalksan alabilir misin abi?
Şu evler Hisar evleri.
Alamazsın. Evet.
Burada İzmir'in site burası.
Site mi buralar? Hisar.
Şu şey, kalburüstü adamları burada oturuyor.
Evet.
Bu sağ tarafta Tanyer diye bir firma yeni başladı.
Yapıyorlar, evet.
Burada evet, müthiş paralara satıyor.
Bunlar İzmir değil mi? İstanbul firması değil, değil mi?
Yok yok, İzmir.
Ya işte
Tanyer İzmirli de Folkart tabii.
Tanyer zaten Tanyer şantiye bin şeyi.
Tanyer, evet. Yani pandemiden sonra millet şehirden buralara kaçıyor.
Bak yapıyor. Kaçıyor, evet.
Biz 10 sene evvel kaçtık da.
Betonlar da fena değil. Gayet güzel döküyorlar.
Burada Gödence'nin şaraplık üzümü çok meşhurdur.
Evet.
1000 yıllık, 2000 yıllık tarihi olan bir köydür Gödence.
Evet.
Gölcük de aynı. Şaraplık üzümü çok meşhur. Zeytin ve üzümle uğraşır buranın halkı.
Burası aynen.
Zeytin ve üzüm.
Yani şöyle söyleyelim. İtalya'nın nasıl Toskana'sı varsa, Toskana bölgesi, buranın da
Evet, evet. Aynen öyle. Şimdi burada yol üzerinde göreceğiz. BMG Şarapçılık diye bir şarap tadım merkezi ve satım merkezi var.
firma. Evet.
Gölcük köyünün içerisinde iki tane fabrika şu anda inşaat halinde yapılıyor.
Evet.
Herhalde bir önümüzdeki sene biter. İçerisinde şaraplık üzüm, şaraplık üzümü de ben oradan alıyorum.
Evet, evet, evet.
Benim yemeklik üzümüm var ama şaraplık üzüm ayrı bir şey.
Şaraplık üzümde. Evet.
Oradan alıyorum, şarap yapıyorum, ev şarabı yapıyorum.
Oo, enfes. Manzara da burada süper.
Gölcük köyünün içerisinde dediğim gibi iki tane şarap fabrikası, restoran ve otel olarak şu anda inşa ediliyor.
Yapılıyor diyor. İyi.
Gödence'de bir tane Ayda diye bir şarap yapım merkezi, restoran ve otel var.
Evet. Şeyde de var değil mi?
Buralar dediğin gibi İtalya'nın hani köylerinde Toskana'sı, evet.
Toskana'sı. Toskana'sı evet. Evet.
Öyle bir yer diyebiliriz tabii. Orası kadar temiz değil ama güzel.
Gene de idare eder.
Güzel.
Bir şeyde de Marmara'da da Tekirdağ'da herhalde değil mi? Tekirdağ'da. Bir gene üzümler.
Tekirdağ rakı yeri orası biliyorsun.
Rakı mı? Tekirdağ'da rakı.
Tabii orada rakısı meşhur.
Gene.
Şaraplık üzüm bilmiyorum oluyor mu olmuyor mu da. Burada kırmızı, beyaz,
BMG şarapçılık mı?
MMG şarapçılık bak burası.
Ha M, G. Evet, evet, evet.
MMG şarap tadım merkezi. Burası tadım zamanları araba park edecek yer bulamaz.
Yer bulamazsın diyorsun değil mi?
Yavaşını çek.
Evet. Şarapçılık.
Buraya ne gelmiş ya?
Oo, aşağısı bak güzel bahçe.
Anlamadım ben.
Ne gelmiş, ne gelmiş?
Bir şey çekiyorlar. Elektrik hattı çekiyorlar abi trafodan.
Aa, evet, evet.
Trafodan elektrik hattı çekiyor.
Burası yakınca evleri.
He, yakınca evleri.
Çok güzeldir. Bahçeleri çok büyük.
Evet.
Böyle ağaçlar içerisinde kaybolmuş.
Burası yaylalık ya, bir şey değil yani.
Kaybolmuş evler, evet.
Değil mi? Bizim yani Namlu'nun yaylası gibi. Öyle mi diyelim?
Yani evet, evet.
Ona benzer.
Ama burada insanlar devamlı oturuyor.
Ha, yaz kış oturuyor değil mi?
Abi canım, buradan insanlar işe buradan gidiyor geliyor.
Ha. Aa, anladım.
Yaşıyor burada, yaşıyor. Şehri terk etmiş benim gibi gelmiş burada yaşıyor.
Karşısı ne abi?
Ki bunlar bir site içerisinde yaşıyor ben.
Kar. Ha, Yakamoz mu? Yakamoz evleri.
Yakınca evleri.
Ha, yakınca evleri. Yakınca evleri ben Yakamoz gibi okudum başta.
Yakınca.
Evet. Karşısı beyaz olan nokta mı?
Beyaz olan nokta komşu da bu tarafı.
Hı. Evet. Vallahi süper be. İşte bunlar kısmet meselesi be Osman'cığım. Biz şehir hayatına daldık.
Ya işte.
Ama ben de çok yurt dışına gidip geldim bu arada.
İşte benim yerim burası.
Ha, tamam.
Bak Ermiş çiftliği yazıyor.
Ermiş değil mi?
Evet bak.
Dur dur, Ermiş çiftliğinin levhasını şöyle bir büyüterek alayım. Evet sevgili arkadaşlarım, Ermiş çiftliğine hoş bulduk. Hoş bulduk. Otomatik mi kapı? Kapıcın bekçin var mı?
Bekçim var da.
Ah.
Ama otomatik açacağız ama bekçiyi arayalım çünkü Uğur'un köpeği kaçıyor.
Otomatik açacağız kapıyı. Eyvah. <laughs> Hadi bakalım. Murat Türkmen ha, aradığımız arkadaşımız.
Evet.
Alo.
Murat.
Efendim abi.
Ben geldim de bu Uğur'un köpeğini bağlı mı?
Yok, bağlı değil.
Kapıyı açacağım da kaçmasın, sen onu bağla.
Çıkıyorum ben. Tamam.
Bak ceviz ağaçlarımız.
Evet.
İstersen aşağı inebilirsin yani.
Oo, bayağı sıcak. Klimada kapımız otomatik açılıyor. Sevgili arkadaşlar.
Bu arada ben kendimi de şöyle bir selfie yapayım Osman kardeşimle birlikte. Neydi adı? Adı ne bunun? Gütçü.
Kontes.
Kontesçim merhaba. Nasılsın? İyi misin? Gel bakalım. İndiriyor mu? Ha, kapıyı kapat, kapıyı. Kapımız kapanıyor otomatik. Otomatik kapı kapanıyor abi. Senin tesisler oldu ne? Orada barakalar falan gördüm gibi.
Tabii bunlar tavuk kümesi.
Ha, iyi. Çok güzel.
Bak erkek köpek orada.
Nerede? Ha. Ha, orada bağlı. İyi, bağlı olsun o.
Bak.
O bayağı büyük o. Kangal gibi ha.
Kangal oğlum o işte.
Ama yani Sivas Kangal gibi demek istedim.
Sivas yani o kadar değil. Bak traktörümüz burada.
Ha. Bir traktör mü var?
Üstünde bak bir traktör var.
İki mi gördüm? Bir traktör, tamam.
Bak güneş şeyi. Bunlar tavuk kümesi.
Kümeslerin. İyi, çok güzel.
Güneş panelleri şurada da var.
Ha. Zeytinliklerimiz bunlar.
Murat Türkmen Vlogs.
Senin ev şey herhalde. Şura mı?
Bu ev şey, o çocuğun kaldığı ev.
Çocuğun kaldı ev. Bizimki de burası. Cevapsız arama diyor. Burada beyaz bir araba daha var. O da çocuğun.
Yo, benim araba işte o da.
O da mı seninki?
Ha.
Ha.
O benim müteahhitlikten kalma bir araba.
<laughs> Kamerama vurdun abi. Kamerama vurdun. Kamerama.
Hadi in.